Bugün konuğumuz iki bin yirmi iki model Volvo X C kırk. Otoshops'un katkılarıyla yaptığım ikinci el incelemelerinden bir yenisiyle daha karşınızdayım. Bu bana sorduğunuz araçlardan bir tanesi değil ama merak ettiğiniz bir araç varsa bana yorumlara yazabilirsiniz. Tek yapmanız gereken şey aşağıdaki linki kullanıp Otoshops'un internet sitesine girmek, Kartal Şube stoklarına bakmak ve orada merak ettiğiniz araç varsa yorumlara yazmak. Bu bana sorduğunuz araçlardan bir tanesi değil, başta da söylediğim gibi, ama ben fırsat bulmuşken çekmek istedim. Çünkü yanımdaki X C kırkın T iki kodlu versiyonu. Ee, daha önce size T üçü çekmiştim, daha önce size dizel versiyonları çekmiştim, daha önce size elektrikli versiyonu çekmiştim. Bu T iki versiyonu X C kırkın giriş seviyesi artık ve Volvo da açıkçası bununla ilgili bir iletişim yapmadı. Ben yolda tesadüfen mesela gördüm ve merak ettim. Hazır fırsatını bulmuşken de Otoshops'ta bu otomobili hem kendim kullanmak hem de tabii ki size anlatmak istedim. O zaman lafı daha fazla uzatmayayım. Hemen otomobilin etrafında bir tur atayım. Hem X C kırkı hatırlatayım size hem de bu T iki versiyonunda neler var neler yok onları anlatayım. X C kırkın etrafındaki turumuza hemen başlayalım. Zaten tanıdık bir model. iki bin on sekizde, iki bin on sekizde piyasaya sunuldu. iki bin on yedide tanıtılmıştı. iki bin on yedi sonlarında tanıtılmıştı. iki bin on sekizden beri de yollarda aramızda olan bir otomobil. E, son dönem Volvo tasarımının hoş örneklerinden bir tanesidir herhalde. Bilmiyorum, benim en azından gözüme hoş gözüküyor. Bir premium kompakt S U V'dan bahsediyoruz. Burada burun tasarımı gördüğünüz gibi şöyle yandan göstereyim. Oldukça dik yapılı. Burada klasik Volvo gündüz farlarını görebiliyorsunuz. Thor'un çekici, e, göndermesi vardı yanlış hatırlamıyorsam bu gündüz farlarında. T şeklinde gündüz farları oldukça karakteristik. Mesela X C doksan'dan çok rahat bir şekilde ayrılan ya da X C altmış'tan çok daha rahat bir şekilde ayrılan bir tasarım var otomobilin ama dediğim gibi karakteristik Volvo özelliklerini de kaybetmeden bu tasarım elde edilmiş. Buradaki T iki versiyonunda biraz daha farklı jantlar var ama kuvvetle muhtemel bu jantlar seçimliktir. Buradaki on dokuz inçlik jantlar da keyfe keder seçilmişlerdir belki. E, pek çok seçenek oluyor tabii ki. Premium dünyada hayat böyle. Şöyle göstereyim. Jantlar biraz küçük gözüküyor on dokuz inçlik olmalarına rağmen. Otomobilin boyu dört metre kırk iki santim, aks mesafesi iki metre yetmiş santim. Kompakt sınıfta bir S U V için iki metre yetmiş santim iyi bir aks mesafesi son dönemin gereklerini karşıladığını gösteriyor aslına bakarsanız. Şöyle hemen otomobilin arka tarafını da göstereyim size. Yine klasik Volvo tasarımı burada da kendisini gösteriyor. L şeklinde stop lambaları, C sütunun üzerine doğru, e, uzanan stop lambaları yine karakteristik Volvo kimliğini gösteriyor. T iki logosu burada yanda yer alıyor. Burada zaten motor logoları yer alıyor her zaman. T iki, T üç, T dört her neyse ya da Recharge, e, eğer elektrikli versiyonsa burada yer alıyor. Şuradan bagajı da göstereyim. Elektrikli bagaj kapağı. dört yüz elli iki litre bu bagajın hacmi. Güzel kullanışlı bir bagaj. Arkada çok kollu bağımsız aks var. İntegral aks var. Ee, çok fazla yer işgal etmiyor. Gördüğünüz gibi yan taraflardan ortada güzel bir saklama alanı. Şu benim sırt çantam. Ona göre oranlayabilirsiniz belki de. Burada alt tarafta bir, e, yer tasarruflu yedek lastik, yani biraz daha ince bir yedek lastik bulunuyor. Yani yedek lastiği de var otomobilin. Üstüne mesela şu parçayı da şöyle tutup Bagajı ikiye bölebiliyorsunuz. Tabii şu yedek lastiğin üzerinde bir örtü olsaydı ya da burada yedek lastik olmasaydı çok daha rahat bir kullanım e, şekli olabilirdi. Ama bir detay olarak belki de şu bölümleri mesela üzerinde bakın işareti var. Torbalarınızı asmak için bu çıkıntıları kullanabiliyorsunuz. Şurada on iki voltluk bir soket bulunuyor. Şurada bir yine e, şeylerinizi asmanız için belki de bir yer bulunuyor. Şunu şöyle kapatayım. Uzun yükleri yükleyebilmek için bir kapak bulunuyor. Asimetrik katlanan arka koltuklar var. Basamaksız bir yükleme alanı elde edebiliyorsunuz koltukları yatırdığınızda. Bagaj kapağını kapatalım. Arka koltukları da göstereyim size. Güzel bir yaşam alanı. Diz mesafesi makul. Baş mesafesi benzerlerinden biraz daha iyi bile olabilir çoğunlukla. Buradaki açık renk kaplamalar e, ve tabii ki cam tavanla birlikte ferahlık algısı oldukça güzel. Köşeli bir tasarıma sahip otomobil. Bu sayede de e, cam alanlarının genişliği de iç mekanın ferahlığında önemli bir katkıda bulunuyor pek tabii ki. E, şurada bir saklama alanı bulunuyor. Güzel bir saklama alanı. İçi halı flex kaplı. Ben buna dokunmayı çok sevmiyorum. Bu kişisel bir e, görüş ama geri dönüştürülmüş malzemeler kullanıldı bu otomobilde. E, o zamanlar daha yeni yeni bu işler yoğunluk kazanmaya başlamıştı. Volvo da gerçekten de istekli bir şekilde girişti buna ve buradakiler dediğim gibi geri dönüştürülmüş malzemeye. Şurada bir saklama alanı, bilmiyorum ne kadar kullanışlı olur. Bir şeyler kullanılabilir belki de buraya. Hiç yoktan iyidir. Yani olmamasından daha iyidir ya da. Şurada Isofix bağlantıları için güzel çerçeveler ve kapakları burada sabit duruyor. Koltuk sırtlıklarının arkasında e, açamadım ama fileli cepler bulunuyor. Ortada iki tane havalandırma çıkışı. İkisi de şu an ayrı yöne bakıyorlar ama şöyle daha düzgün olacaklar. Ve aşağıda da bir çift U S B portu, bu kapağın altında C tipi U S B portları bunlar. Şurada da kol dayanağı var. Onu da unutmayayım. İki tane de bardaklığı var kol dayanağının. Buradan hemen ön tarafa geçelim. Yine klasik bir son dönem Volvo kokpiti. Ee, X C kırk S seksen ikilisiyle birlikte bu kokpit tasarımı ilk olarak e, tanıtılmıştı. Ortada büyük bir merkezi e, bilgi eğlence sistemi ekranı, dokunmatik bir ekran. E, sade bir kokpit, olabildiğince az fiziki düğmenin kullanıldığı bir kokpit. Dahası Volvo'nun bu dijital dünyaya bakış açısı diğerlerinden biraz daha farklı. Mesela bilgi eğlence sistemi de biraz daha sadedir diğerlerine göre. Bu arada burada e, eski bilgi eğlence sistemi var. Daha sonraki yıllarda, daha sonraki üretim yıllarında Android tabanlı yeni bir işletim sistemine geçildi. Merkezi bilgi ekranında buradaki sistem yine gayet güzel, rahat kullanılan bir sistem. Şuradan aşağıya menüleri indirebiliyorsunuz. Mesela bakın kullanma kılavuzunu buradan e, görebiliyorsunuz. Ya da sağdan yine hızlı ulaşabileceğiniz, mesela yardımcı sistemleri açıp kapamak için kullanabileceğiniz bir menü bulunuyor. Ve diğer menüler için de bu tarafları gezebiliyorsunuz. Ya da burada kocaman bunları görebiliyorsunuz. Apple CarPlay, Android Auto oynatabiliyor. Mesela yeni sisteme göre biraz daha iyi olan özellikleri, iklimlendirme kumandaları daha rahat kullanılıyordu bu sistemde.
Buradan çok rahat bir şekilde mesela ısı ayarınızı yapabiliyorsunuz. Yeni sistemde, yeni yazılımda bu biraz daha küçük çıkıyor. Biraz daha e, zahmetli oluyor ayarlaması. Her menüden de mesela yan taraftasınız. Ana menüye buradaki cep telefonlarını andıran düğmeyle geçebiliyorsunuz. Ses düğmesi fiziki olarak yer alıyor. Birkaç tane kaçış düğmesi de mesela e, arka rezistans düğmesi ya da bir sonraki parçaya geçmek için, istasyona geçmek için ya da sürüş modlarını seçmek için bir düğme burada bulunuyor. Şurada altta güzel bir saklama alanı var. Orta bölümü kablosuz şarj için kullanılıyor. Burada iki tane eski tip U S B portu yer alıyor. Arkada yeni tip iki tane var. Önde yeni tip iki tane var. Keşke birer tane olsaydı bunlar. Birer tane yeni, birer tane eski e, şeklinde dağıtılmış olsaydı biraz daha kullanışlı olabilirdi belki. Şu kapaklı göz çok hoştur. Buraya cep telefonunuzu şöyle dikine koyabilirsiniz. Böylece e, sağda solda yer işgal etmez telefonunuz. İki tane güzel bardaklık. Şurada en sevdiğim Volvo X C kırk özelliği çöp kutusu için böyle yaylı kapaklı bir bölüm bulunuyor. Bir poşet takıyorsunuz buraya. Çöplerinizi buraya çok rahat bir şekilde atabiliyorsunuz. Bunun kapağı da sürekli kapalı kalıyor ve kol dayanağının altında şöyle bir göz bulunuyor. Dijital bir gösterge tablosu var. Direksiyonda bile gördüğünüz gibi böyle çok karmaşa yok. Çok fazla düğme vesaire yok. Bazen kullanırken bu kafa karıştırabiliyor ama alışırsınız herhalde yani kullandıkça. Kullandığınız şeye alışırsınız sonuç itibariyle. Diğerlerinden vazgeçip e, kocaman, oldukça geniş, uzun daha doğrusu hem genişliği güzel hem uzunluğu güzel olan bir kapı iç cebi bir sürü eşyanızı alacaktır. Ve cam bir vites seçim kolu. Güzel değil mi? İsveç'in kristal işçiliğine gönderme yapan e, bir vites kolu. Bunlar da e, ya üst donanımlarla birlikte geliyor ya isteğe bağlı olarak geliyor. Hoş bir aydınlatması var. E, güzel bir dokunuş kokpitte aslına bakarsanız. Durumlar böyle X C kırk hatırlatmasından. E, o zaman ben direksiyona geçeyim. T iki versiyonunda neler var neler yok onları anlatayım. Şimdi Volvo X C kırk T ikinin direksiyonundayız. Hemen motordan başlayayım. T iki versiyonu T üç versiyonu aynı motoru paylaşıyor aslına bakarsanız. üç silindirli bir buçuk litrelik benzinli motor. sekiz vites tork konvertörlü otomatik şanzımanla birlikte geliyor yine. E, T üç versiyonundan farklı olarak yüz altmış üç beygirlik motor gücü yüz yirmi dokuz beygire düşürülmüş. Yani motor gücünde gerçekten önemli bir gerileme var. otuz beş beygir civarında bir gerileme var. Fakat T üç versiyonunun iki yüz altmış beş Newton metre olan torku burada iki yüz kırk beş Newton metreye gerilemiş sadece. Yani torkta yirmi Newton metrelik sadece bir gerileme var. Üstelik de T üç versiyonunda bin sekiz yüz elli devirden itibaren gelen, e, maksimum tork burada bin altı yüz devirden itibaren geliyor. Yani elmalar armutlar. Torktaki gerilemenin daha az olması örneğin, e, otomobilin çekiş gücü hakkında biraz daha fazla belki de fikir verebilir size. E, yüz yirmi dokuz beygirlik güç çıkışı ilk başta kulağınıza düşük gelecektir ama turbo motorlu, e, turbo motor çağında yaşıyoruz artık biliyorsunuz. Uzun zamandır herhalde buna alışmışsınızdır. Kulağa düşük gelen, e, beygir güçleri aslına bakarsanız o kadar da sıradan olmuyorlar. Genel olarak performansları iyi oluyor ki burada da durum tam olarak öyle. Gaz pedalını eğer sert kullanırsanız gayet güzel çekiş gücü üretiyor size. E, yüz altmış üç beygirlik T üç versiyonundan bahsediyorum. yüz altmış üç beygirlik versiyona göre Ataklık konusunda biraz daha geride kalıyor tabii ki, beklediğiniz üzere, belki bekleyeceğiniz üzere. Ataklık konusunda biraz daha geride kalıyor ama yüz altmış üç beygirlik versiyonu kullanmazsanız eğer bunun farkına varmazsınız. Bu da gayet yeterli gelecektir. Bu da gayet, e, iyi çekiş gücü üretiyor gibi gelecektir. Motorla şanzımanın uyumu gerçekten çok güzel. Sakin kullanımlara çok güzel bir şekilde karşılık veriyor şanzıman. Eee, performanslı kullanımda belki biraz daha canlı olmasını isteyebilirsiniz mesela normal modlarında, ama onun için de sürüş modlarından mesela Dynamic'i seçip şanzımanın da biraz daha sportif bir, e, haritaya geçmesini sağlayabiliyorsunuz. Böylece daha erken vites düşürüyor. Size daha rahat ayak uyduruyor ama sportiflik beklentisini karşılaması için mod seçimini yapmanız gerekiyor sonuç itibariyle. Normal, genelde normal modda da gayet güzel karşılıklar verir ama tam olarak burada onu göremiyorsunuz. Çünkü e, sürüş modundan bağımsız olarak siz gaz pedalını, sizin gaz pedalını kullandığınız şekilde motor haritası kullanılır. Eğer gaz pedalını sert kullanmaya başlarsanız zaten motor haritası o sport modda, dynamic modda her neyse orada kullandığı haritaya, e, geçiş yapar hem motor hem de şanzıman size, e, o tepkileri verir. Bu mod değişimlerinin genelde ya da mod seçimlerinin size sağladığı şey o haritaların sürekli kullanımınızda olmasıdır. Yoksa mesela arada sollama yapmak için hızlandınız, otomobil size güzel karşılıklar verdi. Bir süre sonra biraz daha sakinleştiğinizde yine eski haline, eski karakterine geri döner. Dynamic modu bunu sürekli baki kılar. Sürekli olarak o, e, sürüş haritasında kullanmaya devam edersiniz otomobilinizi. Genel olarak modlar böyle çalışıyor. Bu X C kırka özgü bir durum değil tabii ki. E, durum böyle. Performans konusunda, yani çekiş hissi konusunda bekleyeceklerinizi gayet rahat bir şekilde alabileceksiniz. Beygir gücü farkı belki ışıkta kalkış yapmak isterseniz, bilmiyorum böyle bir otomobil ışıkta kalkış yapar mısınız ama kalkış yapmak isterseniz beygir gücü orada, e, ilk kalkışlardaki hızlanma ivmesini etkiler beygir gücü. E, ve belki orada bir farklılık hisseder misiniz bilmiyorum, inanın. Gayet güzel bir şekilde kalkıyor bu otomobilde. Bir sıkıntısı yok. T üçü aratmıyor. Net bir şekilde herhalde bunu söyleyebilirim. E, aradaki güç farkına rağmen. Bu arada torkun dediğim gibi çok abartılı bir şekilde düşürülmemesi, yani torkun mesela iki yüz Newton metreye düşürülmesi fark oluştururdu. Özellikle mesela otoyol hızlarındaki ara hızlanmalarda biraz daha fazla torka ihtiyacınız olur. Hızı korumak için yine biraz daha fazla torka ihtiyacınız olur. Ama Volvo burada güzel bir seçim yapmış. E, torku çok fazla düşürmemiş. Neredeyse değişmeden kalmış bile diyebiliriz. yirmi Newton metre düşüş o kadar da, e, göz ardı edilebilecek bir düşüştür. Birazcık da hatta devirde alta çekerek belki kullanımı bile kolaylaştırmıştır. E, iki yüz altmış beş Newton metre tork üreten T üç versiyonuna göre.
E, tüketimler ne olur diyecek olursanız o konuda tabii ki fikrim yok. Çok kısa bir süre kullandım bu otomobili. Ama takribi olarak herhalde ya da bir tahmin yürütmek gerekirse herhalde şehir içerisinde yine T üçten çok da farklı olmayacaktır. Şehir içerisinde sekiz litreler civarında yakıt tüketimi herhalde, e, beklemeniz mantıklı olacaktır. Ama dediğim gibi bu sadece bir tahminden ibaret. yüz yirmi dokuz beygir, e, güç üreten ya da bir buçuk litrelik benzinli motora sahip otomatik şanzımanlı bir kompakt S U V'dan bahsediyoruz burada. E, yakıt tüketimi de bu, bu civarlarda gerçekleşmesi, e, beklenebilir. Ama dediğim gibi sadece bir tahminde bulunuyor. Ee, buradan diğer sürüş özelliklerine geçebiliriz. Oralar zaten klasik X C kırk. Aslına bakarsanız hafif sert ayarlanmış bir süspansiyon sistemi var. X C kırkın yerden biraz yüksek bir araç malumunuz. Ee, takla atlaması için biraz böyle ayarlanması gerekiyor. Seçtiğiniz jantla lastikle aslına bakarsanız biraz, e, bağımlı, çünkü çok abartılı jantlar, çok abartılı lastikler alabiliyorsunuz Volvo ürün gamı içerisinde. O uçlara gitmezseniz, o uçlardaki örneklere gitmezseniz genelde elde edeceğiniz şey sınıf ortalamasında, sınıf ortalaması tabii kastettiğim premium, e, kompakt S U V'lardan bahsediyorum. Mercedes, G L A, G L B, B M W, X bir, e, Audi Q üç, bu araçlardan bahsediyorum. Sınıf ortalamasına yakın bir konfor seviyesi almış oluyorsunuz. Darbe, sönümleme başarısı makul. Filtrelemede biraz daha iyi olabilir. Sertliğini orada hissettiriyor daha çok. Filtrelemede belki biraz daha iyi olabilirdi. Direksiyonu güzel ayarlanmış. Birazcık ağır kanlı bir direksiyon sistemidir bu, öyle çok arka arkaya virajlara girelim, ee, oradan oraya atlayalım, zıplayalım yapabileceğiniz, yapmayı seveceğiniz ya da bir direksiyon sistemi değildir. Ee, onun yerine biraz daha konfor odaklı, biraz daha sakin sürüşlere, e, sürüşler için ayarlanmış bir direksiyon sisteminden bahsediyorum. Ama yine de hızlı bir şekilde yön değiştirmeye, e, yön değiştirir sizin emirlerinize göre. Ne otobanda ne şehir içerisinde sizi yormaz ağırlığıyla. Ne otobanda ne şehir içerisinde sizi yormaz, rahat bir, e, sürüş sağlar size. Yol tutuş konusunda da durumlar böyle. Sonuç itibariyle baktığınızda sınıf açısından makul bir seçenek diyebiliriz. Sonuca bağlayacak olursak Volvo X C kırk T iki için T iki yazmasının, e, bagajda size önemli bir kayıp, kayba neden olduğunu, sizde önemli bir kayba neden olduğunu söylemek zor. Performans açısından, çekiş gücü açısından, normal, e, sürüş akıcılığı açısından herhangi bir belirgin bir negatif yönü olduğunu söylemek zor gerçekten de. E, enteresan bir, e, girişim aslında. Neden yapılmış onu da kestirmek zor. Çünkü T üçte öyle çok anormal, çok farklı bir versiyon değildi sonuç itibariyle. O zaman gördüğünüz gibi ben bir, e, trafik sıkışıklığına girmek üzereyim. Benden bu sefer bu kadar olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.